Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Fortnite oynuyoruz arkadaşlar. Kanaldaki bu ilk Fortnite videomuz oluyor arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Fortnite'ı çok severseniz arkadaşlar, bir tane daha bölümünün gelmesini isterseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin like ve aboneleriniz benim daha çok video atmamı sağlar arkadaşlar. Şuradan başlayacak oyunumuz, bekliyoruz. Bu arkadaşlar oyun başlayana kadar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Siz like attıkça daha çok video gelecek. Şöyle bekleyelim. Tamamdır. Şu an arkadaşlar başlıyor. Evet, şu anda hala açılıyor. Bekliyorum arkadaşlar. Abone olmanızı ve videoya like atmanızı bekliyorum. Attınız mı? Attınız değil mi? Evet. Biraz sesten uzak duralım çünkü ses çok kapatamadım. Biri bana sıkıyordu. Nerede o adam? Hangisi? Şu mu? Dur, silah var. Bir. Şu mu sıkıyordu? Hangisi sıkıyordu? Bu arada arkadaşlar ben bir hemen bir tık ses kısayım. Seslerinde kıs. Kaydet. Evet arkadaşlar, biraz çok kısmış olabilirim ama çok fazla ses şey oluyor. Ses çıkıyor. Ben burada hemen ineyim. Şuraya insem olur. Dur, iyi bir yere inmem lazım. Şurası. Çok fazla kişinin gelmeyeceğini düşündüğüm bir yer. Buraya girerler bence. Şu eve gelmezler belki. Şuradan atlayalım hemen. Allah. Bismillah. Şöyle sandık sesleri geliyordu, hemen alalım. Termal güzeldir. Termal silahımızda aldık. Şimdi şuradan biraz şey alalım.
Kimse yokken ben bir şey yapayım, ayarlardan bir tık açayım sesi. Siz duyamıyorsunuz kesinlikle. Ay sesi kız abi şunu. Şunu abi 13, 20, 18 yapalım. İşte diyelim. Okeydir. Tamamdır. Şimdi daha iyi oldu. Az önce sanki burada bir adam görmüştüm ama. Atalım yine. Suya düştüm. Belliydi ya böyle olacağı. Arabaya binelim. Adam var. Adam var. Adam gördüğüm iyi oldu. Çünkü suya girmek, çünkü ona hemen yukarı çıkıp bunu şimdi görüp ona sıkabilirim. Hemen gidelim. Şey miydi? Bu değil herhalde ama. Bir dur bir dakika. Şu an elimde termal silahımla geziyorum. 90 kişi kalmış. Termal silahla kimse var mı diye bir bakalım da. Şuna binebilirim rahatlıkla derken. İyi olmadı bu düşüş. Oo. Anam. Ya abi bu ne kadar saçma bir şey ya. Hayır ya, buraya atlamayacaktım. Burada bir sürü adam olur şimdi. Adam gibi silahım da yok arkadaşlar. Yardım edin. Biri gelmiş buraya. Biri vardı kesin burada. Biri vardır diyorum kesinlikle. Bari silah alayım. Ayak sesleri geliyor ama. Hayırlısı derken adam gördü. Vurdum. Hay Allah, bismillahirrahmanirrahim. Geçerken görmedin mi oğlum beni? Şurada biri vardı sanki. Evet evet. Allah, biri sıkıyor. Dur ilk şunları bir yok edeyim. Öldüreyim de. Zıpla, zıpla kurbağa, zıpla. Zıplarsın anca.
Öldün öldün. Bu arada arkadaşlar ben oyunu söyleyeyim önce baştan. İyi oynarım. Gerçekten iyi oynarım. Çok iyi oynarım yani. Silahım bu bile olsa iyi oynarım. Kendime güvenim var. Oynarken. Bir dakika şuradan şu silahı alayım. Pompalıdır. Oyunu iyi oynarım arkadaşlar ama silahları çok iyi bilmem. Hangisi iyi, hangisi kötü. O zaman pompalı tüfek iyidir bence. Pompalı tüfek çünkü. Yakından çok iyidir. Ben bilirim bunu. Pompalı mı uzaktan vurma şey mi dersen transform şey. Ya transform şey demem de. Allah, bunu neyle değiştireceğiz? Biri gelmiş. <gasps> Oo, ödüm koptu, ödüm koptu aga, ödüm koptu. Mardin'den gelmeseydi arkadaşlar yapardım bu işi. Neyse, bizim arkadaş falan yok mu yakında? Oha, adam var ta nerede? Tekrar oynayalım arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Of, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir de oynayacağız. Of. İnşa yapmam kadar yüksek. Bu arada arkadaşlar ben şunu şu anda şeyle oynuyorum. Bilgisayar ile oynuyorum. Bu sefer arkadaşlar bu arada buraya gideceğim. Ay. Ay. Başladık. Çanta alanı sınırlıdır. Ekipmanların dikkatli seç. Okey. Bakacağız. Ben şu anda birim. Mavi olan haydi. Karakterim aha, erkek olması gerekiyor derken. Silah bulsam ne olur? Yani şu an maçta değiliz ama. Aslında dur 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 dur. Şu yer neresi ya? Heh, kale en iyisi bence. Kaleler en iyisi bence. Kale olarak nereyi seçebiliriz? Nereyi seçsek gitmek? Gitmek için nereye gitmem lazım ya? Anam. Düşüyormuşum ben. Allah. Nereye seçsem nereye? Buraya gideceğim. Hadi bakayım.
Rastgele basıyorum ha. Hop şuradan işaretleyelim. Zaten yakınız arkadaşlar. Arkadaşlar bana bir şey olursa gelir. Ben onlara bir şey olursa giderim arkadaşlar. Sıkıntı yok yani. O konuda anlaşabiliriz. Oo, karanlık oldu. Biri mi var? Yoksa ben mi öyle duyuyorum? Ay hiç tutturamadık ya. Ay güvenim var derken abi öldüm ya bir önceki maçta. Pompalı var. Dur, pompalı ile iyidir. Pompalı iyidir. Alalım elimize. Uzaktan vurmak için hiç değil ama. İyi değil. Arabada vurmuşuz. Tek bir maçta farklı araçlar sür. Tamam, sürülür. Robot araç sür olur mu? Üstünde bir şey mi vardı? Birileri sıkıyor ha. Görürüz şimdi kim kime sıktığını. Ben ama kime sıkacağımı biliyorum. Arkandan seni vuracağım fındık. Seni ana! Tam vuracağım derken beni vurdu ya. Tam vuracağım derken vurdu ya. Beni canlandırsalar bari. Bekleyeceğim bu sefer. Hadi abi yakınsınız yakınsınız hadi ya. Hadi mor sen, mor gidiyor bak. Ekran nasıl değiştireceğim? Bu arada arkadaşlar çok bilmiyorum hala oynamayı. Onu bütün tuşlara basıyorum. Ne diyeyim? Hadi morlu. Morluya koşuyor. Abi hadi ya. Ben sarı izlemek istemiyorum. Morlu izleyeceğim. Abi sarı ne yapıyor? Mora gitsene aga. Ha evet evet. Oradayım hadi.
Abi orta. Ben bekleyeyim arkadaşlar. Bu gire dursun. Ölecek. Ölmedi. Vay iyi iyi. Hadi gir yap şu işi. Yap. Bu da düştü yere. Hadi mor ya. Sen bak, sen bizi canlandırabilirsin sadece. Tek mor kaldı. Hadi mor yaparsın ya. Uf. Bekleyeceğiz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu arada arkadaşlar okullar kapandı. Biliyorsunuz ki. Bugün arkadaşlar cuma. Ben yarın falan yollarım herhalde cumartesi. Bu videoyu bilmiyorum. Ya bugün de yollayabilirim. Karneniz ne arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar bizim arkadaş canlandırmayacak gibi. O yüzden arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.